Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneği, birinci cümlede Yalancı adlı öykünün içeriğinden söz edilmiştir. İçerik derken konusunu kastetmekte. Birinci cümleye bakalım. Daha çok zarar kavramının karışıklığı üzerinden ilerleyen yalancı öyküsü diyerek burada e, yalancı öyküsünün konusunu bize söylüyor. Bu yüzden A seçeneğine ulaşabilirim. B seçeneğinde ikinci cümlede Susan Calvin hakkında çıkarım yapılmıştır demiş. İkinci cümleye bakıyorum. Susan Calvin A B D'nin robotlarıyla elli yılını geçirmiş ve artık emekliye ayrılmak üzere olan bir robopsikologtur şeklinde bilgi vermiş. Burada çıkarım değil saptama ya da Susan Calvin hakkında bilgi verme, kişiliği hakkında bilgi verme gibi bir anlam çıkartabilirim. Çıkarım cümlesi nedenlerden sonuca ulaşmaktır. Ama burada herhangi bir neden verip bunun sonucuna ulaşılmamıştır. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Burası çıkarım cümlesi değil, aksine saptama cümlesi olarak değerlendirilebilir. üç numaralı cümleye baktığımda bir sonucun nedene bağlandığı belirtilmiştir. Yine bakalım. R B otuz dördün üretiminde nedeni anlaşılamayan bir sorun yaşanmış ve bunun sonucunda robot insan zihnini okuma becerisi kazanmıştır diyerek C seçeneğine de ulaşabilirim. Dördüncü cümlede bir tasarı dile getirilmiş. Suzan'ın da işlerinde olduğu birkaç bilim insanı robotu inceleyerek testlerden geçirip onunla ne yapılması gerektiğine karar vermeyi planlar sözünden biz tasarı cümlesi olduğuna da ulaşabiliriz. Beşinci cümlede bir amaç sonuç ilişkisinden söz edilmiştir. Yine cümlemizi okuduğumuzda bu sırada robot onların zihinlerinden geçen korkuları, istek ve arzuları görür ve onları mutlu etmek için yalan söyler. Hangi amaçla yalan söyler? Mutlu etme amacıyla şeklinde de cevap alabiliyorum. Bu yüzden E seçeneğine de ulaşabiliriz. Cevabımız B şıkkı olacak.